Merhaba arkadaşlar, katılımcı dostlarımıza özel yayınımıza hoş geldiniz. Sizin göstermiş olduğunuz fedakarlığa karşı bir teşekkür mahiyetinde sadece size özel yapacağımız videolardan birisi bu. Özel videoların konularını da Umut belirleyecek yine. Mümkün olduğunca ilgi çekici ve tarihin karanlık köşelerini açmaya çalışacağız bu yayınlarda da. Umarım sizleri de özel hissettirecek bu yayınlarla bilgi hazinenize katkıda bulunmaya muvaffak oluruz. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum kıymetli dostlarıma. Özel olduğunu hissetmenin de tadını çıkarırsınız umarım. Bugünün videosu biraz kısa olabilir ama konusunun ilgi çekici olduğunu düşünüyorum. Konumuz İslam peygamberinin doğumu ile oluştuğu anlatılan mucizelerden birisi. 1000 yıllık mucizevi mecusi ateşinin sönmesinin tarihi izlerini sürmeye çalışacağız. Gerçekten böyle bir ateş var mıydı? O gece gerçekten söndü mü? Bunun için öncelikle o gece gerçekleştiği İslami kitaplarda anlatılan mucizeleri bir hatırlayalım isterseniz. Ardından da mecusilik, Zoroastrianizm veya Zerdüştçülük dediğimiz dinin gelişimine, ateşle ilişkisine ve sönmeyen ateş efsanesine değinmiş olalım. Muhammed Peygamber'in doğduğu gece yaşanan mucizeleri sıralayalım isterseniz öncelikle. Kuzeyde daha önce hiç olmadığı kadar parlak olan bir ışık görülmüş. Öyle ki o gece Mekke'dekiler Suriye'nin kalelerini ve saraylarını görebilmişler. Biz ne kadar Kisra diye adlandırsak da bilsek de o dönem Perslerin başında bulunan 1. Hüsrev vardır arkadaşlar. Çok önemli bir kraldır kendisi. Önemli reformlar yapmıştır Sasani İmparatorluğu içerisinde. Ülkenin de önemli ölçüde güçlenmesini sağlamıştır. İşte bu Kisra'nın ya da Hüsrev'in sarayının revakları titriyor ve 14 tane burcu yıkılıyor. Her bir burç kendisinden sonra gelecek ve Müslümanların İran'ı fethine kadar olan süreçte hükmedecek olan 14 tane kralı simgelediği söylenir. O dönem yine Sasani toprakları içinde yer alan ve bugün Irak topraklarında bulunan ve henüz bu yıl içerisinde kurumuş olan Sava Gölü'nün geçici olarak kurumasından bahsedilir. Neden kurudu derseniz yeni kurumasından bahsediyorum. Zannetmiyorum ki bir peygamber <laughs> daha doğmuş olsun. Sadece suyu dengesiz kullanmışlar. Binlerce yılın gölünü kurutmuş Iraklılar. Pek umurlarında olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Kabe içinde ve etrafında o dönemde 360 tane put olduğu söylenir ve bu putların tamamı o gece yıkılıyor. Lat, Menat ve Uzza başta olmak üzere bu putlar. Tabi bu putların kaynağının ne olduğunu da, Asur'a nasıl dayandığını da bir başka yayında sizlerle paylaşırım. Ya bu mucizeyle alakalı olarak biz peygamberin dedesi Abdülmuttalip de dahil birçok kişinin putların yıkıldığını gördüğünü, anlattığını öğreniyoruz kitaplardan. Ve bu tabii ki anlatılara dayalı. Ve bu putlar bir gün boyunca orada kalmış. Putları kaldırmaya çalışmışlar ama kimse onları dikmeye muvaffak olamamış.
Putlar düştükten 3 gün sonra da Abdülmuttalib'in torunuyla beraber Kabe'ye geldiği ve orada ona Muhammed adını verdiği, çocuk Kabe'ye girer girmez de Kabe'nin duvarlarının dört bir tarafından Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed peygamberlik mührüdür nidasının işitildiği anlatılır. İblisin dünyaya gönderildiğinde su üstünde kendisi için inşa ettiği bir tahtı vardır. O taht da o gece çöküyor. Muhammed peygamberin doğumundan önce Levh-i Mahfuz'un önünde gaybtan haber dinliyor cinler ve onun doğduğu gecede taşlanmaya başlıyorlar ve Levh-i Mahfuz'dan uzaklaştırılıyorlar. İşte kayan yıldızlar da normalde İslam alimlerine göre aslında gayb, yani bilinmeyen gelecek hakkında bilgi almak isteyen cinlerin kovalanmasıdır. Her yıldız kaydığında bir cin oradan bir taşla kovalanmış oluyor. Çünkü bununla ilgili Kur'an'da da bir ayet vardır. Ve son olarak konumuzun başlığı olan 1000 yıldır yanan mecusilerin ateşi o gece sönmüştür. Diğer mucizelerin tarihi kayıtlarına sonra değiniriz ama mecusi ateşi ile ilgili olarak önce anlamamız gereken şeyler var. Nedir mecusilik ya da zerdüştçülük? Bu ateş neden bu kadar önemlidir? Mevzu bahis olan ateş nerededir? Nerede bulunmuştur? Bunları konuşalım arzu ederseniz. Zerdüşt'ün M.Ö. 1500 yıllarında Aral Denizi civarında şimdiki Kazakistan ile Özbekistan arasında kalan bölgede doğmuş olduğu anlatılıyor. Ancak erken dönemlere ait yazılı bir belgemiz yok. Mecusiler buna böyle inandığı için böyle diyoruz. Mecusiliğin yazılı tarihini biz M.Ö. 550'den itibaren Ahameniş İmparatorluğu'nda kurucusu olan Büyük Sirus ya da Kairos ya da Kiros'la başladığını göreceğiz. Her ne kadar Zerdüştlüğün Avesta adlı bir kitabı olsa da daha öncesinde ezberlenerek muhafaza edilmiş bu kitap ve Avestece olarak sistemli bir şekilde yazılması da yine Kiros döneminde yapılmıştır. Yani 1400 yıl boyunca Avestaca olarak da kaldığını göreceğiz bu kitabın ve milattan sonra 9. yüzyıl itibariyle de Zerdüşt bilginlerin artık dini metinleri dönemin dili olan Pehlevice yazmaya başladığını göreceğiz. Bu dine inananlar Zerdüştçü, Mazdaist veya Zerdüşti olarak adlandırılıyor ve bedenen öldükten sonra dirilip Ahura Mazda'nın huzuruna çıkıp orada hesap vereceklerine inanıyorlar. Günümüzde 125 bin Zerdüşti nüfusu olduğu düşünülüyor. Dinin doğduğu ülke olan İran'da yalnızca 30 bin tanesi var. En fazla Zerdüşti'nin biz Hindistan'da olduğunu görüyoruz. Bunlar İslam'ın fethinden sonra. Bunlar Müslüman fetihlerinden sonra Hindistan'a kaçan Mecusiler. Zerdüştçülük önemlidir. Çünkü bazı bilim adamlarına göre başta Yahudilik olmak üzere ilahi dinleri derinden etkilemiştir. Çünkü baktığınızda Zerdüştçülük içerisinde cennet ve cehennem kavramlarının olduğunu, vicdan kavramının olduğunu, tekrar dirilmenin, hesaba çekilmenin, Mesih'in dönüşü gibi şeylerin bulunduğunu ve bunun inancın bir parçası olduğunu görüyoruz ve bu en eski örnektir. Yahudilikten de daha eskidir. Başlı başına konu olarak Zerdüştlüğü konuşuruz sonra. Ateşle ilişkisini konuşalım isterseniz. Kutsanmış bir ateş Tanrı'nın yani Ahura Mazda'nın oğlu olarak görülüyor.
Bizlerin ateşgede olarak bildiğimiz ateş tapınakları var. En eski kalıntılarının Zerdüştlerin yaşam merkezi olmuş olan Sistan'daki Hamun Gölü yakınlarında olduğunu görüyoruz. En eski örneklerin sadece temelleri var. Milattan önce 3. ve 4. yüzyıla tarihlenmişler. Bu tapınakların üzerine yapılmaya devam eden tapınakların en karakteristik özelliklerinden bir tanesinin kümbet adı verilen kubbeli kutsal alanlar olduğunu görüyoruz. Yani Türklerdeki cami mimarisinde Bizans kiliselerinin etkisi olduğu kadar bu tapınakların da yani ateşgedelerinde etkisi olması mevzu bahis. Şu anda da dünyada 100'den fazla tapınak var. Hatta şaşırtıcı gelebilir size, bunların küçük de olsa bir kısmı hala İran'da. Büyük çoğunluğu ise Hindistan'da yer alıyor. Az önce anlattığım gibi nüfusun çoğu da orada. Ateş Bahram adı verilen büyük tapınakların sadece 9 tanesi günümüze ulaşmış. Bunların da sadece bir tanesi hala İran'da, diğerleri Hindistan'da, hatta çoğunun da Mumbai'de olduğunu söyleyebiliriz. Bu tapınakların ortasında 7/24 yanan bir ateş var arkadaşlar. Ateşin 7/24 yanmasını sağlamak için sandal ağacı ve reçineli kokulu ağaçlar kullanıyorlar. Bugün Hindistan'da bulunan ateş tapınaklarındaki bu ateşlerin en eskisinin Mumbai'nin kuzeyindeki Udvada adlı küçük bir köyde yandığını görüyoruz. Hindistan'a ilk kez 10. yüzyılda mülteci olarak gelmiş Zerdüşt rahipler ve ağlat denilen şeyi getirmek için İran'a dönüyorlar. Bu da kutsal ateşin asıl merkezini oluşturuyor. Bu ateşler aslında 16 ayrı ateşin birleşmesiyle oluşturuluyor. Oluşturabilmek için gerekli olan kutsal öğeler, yani kutsal kül, beyaz tapınak boğasının tüyü, kutsal yüzük gibi şeyleri İran'dan getirirken de tekne kullanmadıklarını görüyoruz ve bu yüzden İran üzerinden önce Horasan'a gidiyorlar. Oradan da Hindistan'a geliyorlar. Burası da Müslümanlarca fethedildiği için Horasan bölgesi de yakalanmamak için geceleri seyahat ederek yolculuk yapmışlar. İndus Nehri'ni geçemeyeceklerinden nehir yatağının üzerinden geçmek zorunda kalmışlar. Ben anlatırken yoruldum. Zorlu bir yolculuk yapmışlar yani anlayacağınız. Neden nehri tekneyle geçmiyorlar peki? Çünkü ateş ile su birleşmez inanç gereği. Bu tür bir titizlik, bağlılık ve özen ağlatı İran'dan getirmelerine ve bu kadar zorlu bir yolculuk yapmalarına sebep oluyor. Udava'daki ateşin bu yüzden M.Ö. 721'den beri yanan bir ateş olarak tanımlandığını görüyoruz. İşte mevzu bahis olan sönen ateş budur. Bu ateşin söndüğüne dair herhangi bir kayıt yok dostlar. Tarihi olarak böyle bir durum mutlaka kaydedilirdi. Çünkü Hüsrev döneminde tüm ayrıntıların kayıtlandırıldığını görüyoruz. Ordudan devlet yapısına, askeriyeden mali reformlara kadar birçok şeye imza atan Hüsrev devlet kayıtlarını da tutturmuştur. Din adamlarının etkisini kırmak için ve bir nevi kast sistemini ortadan kaldırmak için yoğun gayret gösterdiğini de göreceğiz Hüsrev'in. Eğer burçlar yıkılmış olsaydı, Sava Gölü kurusaydı ve Sistan'daki kutsal mabedin M.Ö. 721'den beri yanan ateşi sönmüş olsaydı kayıtlarda bulunabilirdi muhtemelen. Fakat tarihin gizemi biraz da buradadır. Süleyman Peygamber ile Süleyman Peygamberle alakalı kayıtların olmadığını da söylemiştim, hatırlayacaksınız. Ama bu onun yaşamadığı manasına gelmez. Bizim 11. yüzyılda yaşamış olan Beyhaki'den öğrendiğimiz bu mucizelerin Peki biz nereden biliyoruz bu mucizeyi? 11. yüzyılda yaşamış olan Beyhaki'den öğreniyoruz ve kaynak olarak da Medine valisi olarak da tanıdığımız Mahzumi'yi gösterdiğini göreceğiz. Bu mucizelerin aktarılmasında da kaynak problemi olabilir. İnancın en güzel tarafı şudur arkadaşlar, kanıt gerektirmez. Hadisler zayıf olsa bile kayıtlarda olmadığı halde ayın ikiye yarıldığına inanmak inananlar için gereklidir. Çünkü Kur'an'da da bununla ilgili ayet var. Söylemek istediğim kısacası şu, inanç çok saf bir hissiyattır ve inancın önüne kimse geçemez. Evet kıymetli üyelerimiz ve dostlarımız, bu tür yayınlara devam edeceğiz. Yeni aksiyonlar da ekleyeceğiz zamanla. Umarım sizin için de benim için olduğu kadar keyifli bir macera olur bu süreç. Kalın sağlıcakla kıymetli üyeler, kıymetli dostlar.